Evet, öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok büyük bir ölçekli depremi hızlı bir şekilde devlet millet el ele vererek atlatmanın çabası içerisindeyiz. Bugün Malatya'dan Gaziantep'e geldik. Önce valilikte bir koordinasyon AFAD merkezinde bir değerlendirme yaptık. Sonra Çevre Şehircilik Bakanımızla özellikle bu 10 ildeki okulların açılacağı yerlerle ilgili çok detaylı bir değerlendirme yaptık. Şimdi de Sayın Bakanımızla, milletvekillerimizle, valilerimizle birlikte Nurdağı'na geldik. Buradaki tüm birimlerin nasıl koordineli bir şekilde çalıştığını görmekten de ayrıca mutluluk duydum. Sayın Bakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, valilerimize, milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Biraz önceki değerlendirme toplantımızda ekmekle ilgili sıkıntıdan bahsedildi. Biz de meslek lisesine hızlı bir şekilde buraya 2 tane ekmek fabrikası kuracağız ve buranın ekmek ihtiyacı ile ilgili de her şeyi sürdürülebilir bir şekilde katkı vermeye devam edeceğiz. Bugünler birlik beraberlik günleri. İnşallah tüm kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte, milletimizle birlikte bugünlerden de güçlü bir şekilde çıkacağız. Ben tekrar tüm ülkemize başsağlığı diliyorum. Katkı veren tüm paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakan, şimdi önümüzdeki günlerde elbette okulların eğitime başlaması bekleniyor. İnceleme yaptık demiştiniz. Diğer kentlerimizde eğitim başlayacak. 10 kentte eğitim ne zaman başlayacak? Bir tarih var mı?
Pazartesi günü itibariyle 20 Şubat itibariyle 71 ilde eğitim öğretim başlayacak. 10 ile ilgili de değerlendirmelerimize son noktaya geldik. Bugün de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımızla birlikte bu hazırlıklarımızı birlikte kapsamlı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. İnşallah yarın açıklayacağız.
Yarın açıklanacak.
Farklı noktalara göçen ailelerin çocuklarının nakilleri noktasında da gibi çalışmalar.
Yarın açıklayacağız. Nakille ilgili biliyorsunuz ilk günden itibaren nakil imkanını açtık. Şu ana kadar 48 bin öğrencimiz farklı illere, 71 ile nakillerini aldırdı. Bir karar daha aldık. Nakli aldıran öğrencileri pansiyonlarımızda ücretsiz bir şekilde konaklattırıyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.